Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte FIFA 23 oynuyoruz arkadaşlar.
Birlikte film açıyoruz. Yanımda
PlayStation 4'te.
Ebru arkadaşım var.
Benim yanımda da Aras var arkadaşlar.
<laughs> Kanalımızdan hemen video çekeceğiz.
Ve arkadaşlar 100 abone ve 50 like gelirse ikincisini yapacağız.
Evet.
Bekliyoruz arkadaşlar, rica ederiz. Ve şimdi başlıyoruz.
Aynen. Sizler için o kadar uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
4 dakika.
Takımımıza yazı yaptım.
Ne yapmayı?
Kadronu yap. Arkadaşlar bir de takımınızı yorumların altına yazın. Hepinizin yorumlarını okuyacağım.
Benim takımım ne?
Senin takımın Bayern Münih.
Senin?
Benim Manchester City.
Tamam o zaman ben takımımı yapıyorum hemen arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben şimdi takımımı yaptım. Herkes görmüştür.
Arkadaşlar ben şunu alacağım. Sonra bir de şunu alacağım. Bir de şunu alacağım, bitireceğim.
Hadi.
Şöyle onu şuraya alalım. Seni tamam.
Almadın almadın.
Aldım. He, almamış. Sen alsana.
Ver ben yapayım kadromu.
Bak. Bunu al, bunu al, bunu al. Ondan istiyorum. Tamam mı?
Hı.
Arkadaşlar videomuz biraz kısa sürebilir.
Uzun da sürebilir.
Arkadaşlar evet bilmiyoruz yani o kadar.
Bilmiyoruz arkadaşlar. Hadi yuvarlığa bas koçum. Ve şimdi arkadaşlar antrenmanımızı yapacağız.
Arkadaşlar.
Sonra maça başlayacağız.
Evet, antrenman.
Haydi bismillah.
İlk önce antrenman, sonra maç.
Evet. Bu gol. Evet. %100 gol. Dedim ben size. De Bruyne. De Bruyne kaptırdı.
Devri.
Ve maça başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah.
Kupa maçı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben başladım şimdi, çok heyecanlıyım. PlayStation 24, PlayStation 4'ten oynuyoruz. 24.
Evet.
24.
Yanlış söyledik arkadaşlar.
Evet.
PlayStation 4 oynuyoruz.
24 daha çıkmadı. Ben ne diyorum?
24'te daha çok var.
Aynen oğlum. 24 bayağı bir çıkar.
Hızlı geldi arkadaşlar Aras. Aras geliyor arkadaşlar. Offside.
Ah be arkadaşlar. O gol da offside oldu değil mi?
Evet.
Atma şansım vardı. Belki değildi de.
Arkadaşlar bir daha geliyor Aras. Aras bir daha geliyor.
Arkadaşlar ben de yani kötü de oynamıyoruz. <laughs> Emre'nin PlayStation'ı ama kötü de oynamıyorum.
Gol değil. Evet.
Emre bu arada sana bir şey demeyi unuttum. Kaç yaşındaydın?
Ben 8 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
6 zaten herkes beni biliyor. Peki kaçıncı sınıfsın?
Ben bilirsiniz 2. sınıfın yarısındayım. Kaptırdım ben.
Arkadaşlar 1-0. Geliyorum arkadaşlar 1-0. Arkadaşlar golü göstereyim mi?
Kaptırdım ben. Hadi geç geç.
Hayır arkadaşlar neyse. Diğer ki golü de göstereyim mi?
Haaland sinirlendi. Haaland.
Haaland. Arkadaşlar Haaland gidiyor, gol atabilecek mi atamayacak mı Bayern Münih'e? Ama tabii benim yemem imkanı var. Bayern Münih şu an buranın en iyisi değil mi?
Haaland. Yani dünyanın en iyi 3. takımı Bayern Münih.
Aynen. Aynen. Yani iyi.
Yanlış yere attım koçum.
Aynen ya.
Neyse taç oldu.
Ben yeneceğim ya.
Arkadaşlar 1-0 yeniyorum, ne diyor? Ama çevirebilir gerçekten.
Evet, ben kaç kere yendim onu. Şampiyon oldum ben.
<laughs>
Kaç kere.
Arkadaşlar bir tane kaleci var.
Abi.
İlk başta oynadığımız, bir de benim kurtan var ya, çok iyi değil miydi o ba?
Arkadaşlar kurtarabilenler yorumlara yazsın hangi takımda.
Diğer Madrid'de arkadaşlar. Değil mi?
Real Madrid'de değil galiba ama doğru Real Madrid'deymiş.
Az önce ben Real Madrid çaldım. Real Madrid'deydi.
Biz arkadaşlar sabahın köründe uyandık ve maç yaptık.
Evet. Aynen. Bak sabah körü oldu tamam mı? Biz evden geldik tamam mı? Sabahın körü daha saat 1 mi ne? Sabahın köründe kalktık geldik evlere. Direkt PlayStation oynadık.
Evet. Arkadaşlar ben 7 kere yendim onu. 7 kere.
Ben de bir kere falan yendim. İki kere yok. Yok ben şey iki kere yendim.
Arkadaşlar Plifodan'ı gördünüz. Plifodan'ı tanıyanlar takımını yazsın. Sakın söyleme.
Ya tamam. Filtron hangisiydi ya?
Plifodan'ı sen de mi biliyorsun? Tamam o zaman sen de yazarsın kendi.
He, bayağı mini kalecisi. Değil mi öyle? Öyle.
Yok ya.
Öyle diyebiliyorum.
Penaltı bence yokmuş.
Ver bana.
Arkadaşlar penaltı varsa yazın yani. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar bu hakem biraz sert. Bana da fol yapıyoruz. Birbirlerimize fol yapıyoruz ama hakem vermiyor. Bu hakem biraz sert. Kötü biri.
Yani offside yok mu?
Vermedi. Ben ne yapayım? Hakem işte kötü biri.
Tamam o top bende. Oy çalımı gördünüz mü arkadaşlar?
Oh!
Oy!
<laughs> Arkadaşlar Emre gol atabilir. Oh.
Ah be.
Ben izin vermedim.
Arkadaşlar gel ve beni yenecek ama aha geliyor arkadaşlar.
Hadi. Ah be.
Yes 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 yes.
Ben çok yavaş vurdum ya.
Ben gole geleceğim.
Arkadaşlar FIFA 23'te 1-0 yeniyorum.
Arkadaşlar başka gün belki çok like gelirse FIFA 24'te oynayabiliriz.
Evet.
Birkaç gün sonra.
Evet.
FIFA 24'te herkes biliyor ben Galatasaray'ı seçerim tabii.
Ben de Beşiktaş'ı seçeceğim tabii arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım ama bu maçta ikimiz de başka başka takımı seçtik değil mi?
Evet. Ben arkadaşlar sizin için bu maçı da yeneceğim. Like atarsanız öbür maçı da yaparsak öbür maçı da yeneceğim arkadaşlar sizin için.
Arkadaşlar vallahi annemler gelip çağırana kadar. Yapayım 4. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar çok güzel geldi. Akiyama izin vermedi arkadaşlar.
Evet.
Ben dalıyorum olmaz ya.
Yapamıyor arkadaşlar. 1-1. Hadi şu maçı bitince. Arkadaşlar.
Aldım aldım aldım. Hadi geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar gol atabilir. Gol atarsa ben daha atamıyorum.
Gol olursa like.
Yes!
Of ya.
Devam ediyoruz.
Yes adamsın.
Oo!
Bir şey yok, bir şey yok. Devam. Ağlama.
Hakem vermiyor değil mi? Var aslında.
Var ama burada var. Tam ben de o.
Bunda da yok.
Arkadaşlar gol olursa sizin için. Bir gol olursa like ve abonenizi alırım.
Evet. Vallahi kırmayın bizi bak.
Gol! Like ve abone.
Arkadaşlar bak bizi kırmayın. Sizin için o kadar uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi devre arası.
İlk el bitti. Şimdi devre arası.
Evet.
Geç gel kamera. Geç hepsini geç.
Geç geç. Sen bir şey mi? Bir belki başka bir yere gireriz. Heh.
Heh.
Ben ikinci yarıya başladım.
Arkadaş. Evet arkadaşlar. Emre geliyor. Gol atarsa benim işim bitti.
Arkadaşlar geliyorum.
Gol atacak.
Gol olursa abone.
Hayır. Gol olursa ben arkadaşlar.
Olmaz ya.
Olmadı. Kurtardık. Arkadaşlar gol atacak. Korudum kayarak.
Of ya.
Arkadaşlar kayarak koruyorum.
Arkadaşlar çok kayıyor. Kaymasa ben gol atarım arkadaşlar.
Aynen.
Biliyorsunuz beni.
<laughs> Arkadaşlar daha yeni görüyor arkadaşlar seni. Ne diyor? <laughs>
Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de beni daha tanıyorsunuz yani.
Daha yeni tanıdı. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi maça. Aa, arkadaşlar hayır.
Arkadaşlar topu aldım. Hayır.
Ya arkadaşlar ya çok iyi oynuyor.
Yeah. Aldım topu. İzin vermem. Aa ver ver kırmızı kırmızı.
Faul verdi. Kırmızı. Aa vermedi.
Şurada gol atar mıyım?
Ne verdi? Ne verdi? Sarı verdi arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun lan?
<laughs> Poposuyla kurtaracak.
Ah be.
Arkadaşlar tuttuk. O direkt olabilirdi ama değil mi?
Az kalsın gol oluyordu. Olmuyor. Alta gitti. Aç aldı. Aç izin vermez diyor.
Hacı kafalı. <laughs>
Arkadaşlar gol gelecek de. Ama zaman çok var.
Gelemedi.
Tamam arkadaşlar daha zaman çok.
Aynen daha kaçıncı dakikalar? 58. dakikalardayız.
Arkadaşlar ben diktim şu an. Haaland.
Haaland yapamadı.
Aldım arkadaşlar geliyorum. Ah be.
Haaland!
Sommer arkadaşlar kalede tutuyor bütün şutları. Arkadaşlar her an gol atabilir bana. Ben aldım yine topu arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Sizin için yememeye çalışacağım. Ya nasıl?
Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Bir de like atın.
Aynen arkadaşlar. Abone olun abone.
Yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. O düzelir arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, düzelttik.
Tamam. Ve şimdi ben aldım yine topu.
Evet arkadaşlar 3-1 yapabilir.
Yine aldım ben.
2-1 yeniliyorum çünkü. Arkadaşlar bu maçta da bir FIFA 23'te bir değişiklik var.
Ah be arkadaşlar.
Ne söyleyeyim mi? Bir tane özel güç var. O özel gücü alabilirsek üçlü ya da ikili ya da veriyor değil mi?
Evet ama o başka şeydi turda. Bu biz normal oynuyoruz.
Aynen.
O yüzden olmaz.
Aynen biz normalde oynadığımız için olmuyor.
Arkadaşlar gol atan bir.
Arkadaşlar bayağı hızlı geldi ama benim kalecim açıldı.
Hayır.
İzin vermez benim kaleci.
Tamam.
Ben topu şimdi attım gelmesin diye. Ben Kevin De Bruyne kafayı sürdü.
Kevin De Bruyne. <laughs> Söylemiyor. Ya ben de söylemiyorum.
Patrick
Kevin De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Bernardo Silva. Çok güzel pas.
Ben de seviyorum.
Haaland yetişemez oraya ya.
Orada yetişseydi zaten yuh derdi.
Of. Adamın kafağı ne kadar zıplıyor lan. Haaland büyük zıpla. Boyun uzun zaten.
Ah be.
Aferin lan Haaland diyeceğim de. Olmuyor.
Çok ben işte. Ya ne yapıyorsun ya? Adamı görmedim.
Hadi. Hadi Haaland. Haaland.
Atamazsın inşallah.
Haaland.
Yes!
Haaland ya. Yine yapacağını yapıyorum.
Arkadaşlar 2-1 yeniyor. Ben üzülüyor gol atamadığı için.
Oh, var var. Ver.
Ne verdi?
Arkadaşlar buradan gol atarsam abone olun.
Ne verdi?
Buradan gol atarsam abone olun.
Hiçbir şey vermedi.
Bir de like atın.
Aynen. Hiçbir şey vermedim hiç.
Olmadı.
Atamadım. O kırmızılık da yaptım pozisyonuma hiçbir şey vermedi. Var sarı versin.
Sarı kart verdim.
Ha?
Evet.
Ben görmedim.
Arkadaşlar çok güzel pas verdim. Şut çekecektim de korudu ya.
Kalemi korudum. <laughs> Zaten korumalıyım.
Lan geliyor.
Hadi lan.
Gelmesin. Tamam.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ah be.
Yes.
Arkadaşlar çok iyi oynuyor çocuk. 2-2 yapabilirim ama değil mi?
Yaparsın yani. Haaland.
Zor yaparım.
Haaland geçti. Haaland. Erling Haaland. Haaland. Haaland gidiyor.
Haaland!
Haaland. Ne yapıyorsun Erling Haaland?
Haaland!
Phil Foden bayağı hızlı koşuyor.
Haaland.
Coman. Arkadaşlar gelebilir gole.
Ah.
Öf ya. Rodri yapma.
<laughs> Var be.
Mane. Arkadaşlar bir de Harry Kane niye yok söyleyeyim mi size? Harry Kane başka takımda şu an.
Arkadaşlar zaten hiç kimse Harry Kane bilmiyor. Ben bile bilmiyorum. O kadar futbol iyi bilmiyorum.
Ve arkadaşlar maç bitti. Kupayı da kaldıralım.
2-1. Kupa.
Kapatma ARAS. Kupayı da kaldıralım.
Yok kupa olmuyor ya.
Dur kaldıracağız kaldıracağız. Bu kupa maçıydı, ben kaldıracağım. Sakın geçme. Koy sen şunu. Ver be. Sakın bir şey yapma. Koy. Arkadaşlar sizinle birlikte şimdi kupayı da kaldıracağız.
Sadece yerinde tutacağız. Evet hep birlikte.
Gözecek arkadaşlar.
Ne zaman gözükecek?
Manchester City kupayı kazanacak birazdan. Benim sayemde benim.
Ne zaman kupayı kaldıracak? Arkadaşlar şuraya bir şey geliyorsa
Arkadaşlar şimdi kupayı kaldıracak arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya bir şey geliyorsa onlar yağmur. Yağmurlu havayı seçecek.
Evet. Arkadaşlar kupayı kim kaldıracak ben de bilmiyorum.
Bismillah.
Manchester City'nin kaptanı kimse o kaldırır kupayı. Ve kupayı De Bruyne kaldırıyor. Hadi De Bruyne. Şunu rahatça kaldır ve kazandığımızı gösterelim De Bruyne. Ve Kazandık. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar Bugünkü
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz
like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın ve mutlu kalın ve
Bye bye.